Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel uzun lif modelinin yapımını göstereceğim. Böyle takım olarak yaptım. İlk önce yakından bakalım. Modelim böyle gayet kullanışlı ve güzel oldu. Yapımı da çok kolay. Boyut olarak da ideal oldu. Arkası da yine aynı güzellikte böyle. Ben renkli olarak yaptım. Aynı renklerde yaparsanız takım olacaktır. Bu şekilde karesi, kesesini de örmüştüm. Takım olarak tamamlamak istedim. Şöyle karesini de hemen gösteriyorum. Böyle hepsinin yapımı kanalımda mevcut. Takım olarak yapabilirsiniz. Aynı renklerde veya farklı renklerde örebilirsiniz. Gerçekten çok kolay yapımı ve kullanışlı modeller oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. yedi numara tığ kullanıyorum. Hemen başlayalım. İlk önce üç tane zincir yapalım. bir, iki, üç tane zincir yaptım. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire fıstık yapıyoruz. Bu şekilde tutup böyle kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Tekrar buraya fıstık yapıyoruz. Bu şekilde fıstıklar yapmaya üst üste devam edelim. Böyle tutuyoruz. Kapatıyoruz. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde üst üste on üç tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane fıstığımızı yaptık. Şimdi on dördüncüyü yapalım. Kapatmayalım. on dördüncüyü kapatmıyoruz. Bir tane yuva atlıyoruz. Hemen yan tarafa bir iki fıstık atlayıp yan tarafa fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar kapattım yere, hemen yan tarafa Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar kapattım yere bir, hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak sıramızın sonuna bu şekilde geliyoruz. Bir zincir, kapattım yere bir, yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıra sonuna geliyoruz. on iki tane yan yana fıstığımız olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi on ikinciyi yapacağız. Sıra sonunu yapıyoruz. Kapattığım yere bir köşe yapıyoruz buraya. Bu şekilde ikili kapatarak sıramın sonunu tamamlıyorum. Bir zincirle dönüyorum. Dönüşleri hemen yapalım. Dönüşler bu şekilde olacak. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Tekrar bir zincir, kapattım yere bir ve yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. İkili kapatarak sıra sonuna geliyoruz. Tekrar dönüş yapıyoruz ve git gel yaparak modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örüyoruz. Bu şekilde. Evet. Bir zincir. Sıra sonumuz burası oluyor. Sıra sonum burası. Tekrar dönüş yapıyoruz. İkili kapatıyoruz buraya kadar. Buradan dönüş yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, ben bu şekilde ördüm. bir, iki, üç, dört sıra ördüm. dört sırada bir renk değiştirmek istiyorum. Bu yüzden hemen renk değiş değişimini de göstermek istiyorum. Sıra sonuna geldik. Burası sıra sonu. Bir zincirle burada ipimizi kesiyoruz.
Hemen çeviriyoruz. İsterseniz buradan da başlayabilirsiniz. Buradan farklı hangi renk örmek istiyorsanız onu sabitleyelim. Bu şekilde renk değiştirerek bir tane daha değiştireceğim beyazdan sonra. iki üç zincirle sabitledim. Sıkılaştırdım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Evet, bu şekilde renk değişimini gösterdim. Beyazdan sonra bir tane daha renk değiştireceğim. Ve toplamda bu şekilde on iki sıra olmuş olacak. Kapattığım yere bir, hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde renk değişimini de yaptık. Sıra sonunda burası oluyor. Bu şekilde git gel yaparak örmeye devam edelim. Bir sıra daha, bir renk daha değiştireceğiz. dört sıradan sonra. Evet, ben bu şekilde dörder sıra ördüm. bir, iki, üç, dört sıra yavru ağzı ördüm. dört sıra bu şekilde gri, dört sıra lila ve dört sıra beyaz şeklinde toplamda dört, sekiz, on iki, on altı sıra örmüş oldum. Eğer bu boy, e, ebatı, eninin ebatı size çok büyük geliyorsa on fıstıkla başlayabilirsiniz. on birinci, on birinciyi de yapıp on ikinciyi kapatmayarak aynı işlemleri devam edebilirsiniz. Bu şekilde enli de yapabilirsiniz. Eğer ensiz seviyorsanız on fıstık, on bir fıstıkla pardon başlayın. on ikinciyi kapatmayın. Şimdi ise kulp kısmını yapacağız. Bir zincirle dönelim. Buraya tekrar dönüşü yaptık. Bir fıstık yapıp kapattık. Hemen bir tane daha kapatmadan yan tarafa ikili kapatıyorum. Boyunu istediğiniz sıraya kadar ayarlayabilirsiniz. Eksik veya fazla sıra yapabilirsiniz. Tekrar yan tarafa ikili kapatıyorum. Şimdi üç tane oldu. Bir tane daha yapalım.
Yan tarafa yine ikili kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane ikili kapattık. Şimdi üst üste fıstıklar yapacağız. Bir tanesini yaptım, kapattım. İkinciyi de kapattım. Bir zincir. Üçüncüyü de kapatıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane. Bir zincir, dördüncüyü kapatmıyorum. Burayı kapatmıyoruz. Tekrar buradaki köşeden, burası köşe oluyor. Şöyle göstereyim. Burası köşe. bir, iki, üç ve dört tane bırakıyoruz. Şöyle tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane fıstık bıraktık. Buraya fıstık yapıyoruz. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar kapattığım yere bir, sıra sonuna geliyoruz ikili kapatarak. Evet, bir tane daha kapatalım hemen. Geri dönüş yapacağız. Evet, ikili kapatarak tekrar sıra sonuna geldik. Şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane tekrar yan yana fıstığımız var. Bu şekilde kulp kısmında hazırlamış olduk. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane fıstığımız var. Tekrar buradan dönüyoruz. Dönüşleri yapıp hepsinin üzerinden ikili kapatarak devam ediyoruz.
Kulp kısmını hazırladık. Şimdi ikili kapatarak fıstıkların üzerinden şöyle göstereyim sırayla, böyle üzerinden geçerek buradan da buradan da hepsinin üzerinden geçerek ikili kapatarak git gel yaparak iki sıra daha modelimizi örüyoruz. Evet, bu şekilde kulp kısmını da hazırladık. Diğer yeri de aynı şekilde bu şekilde yapacağız. Hemen ben başlangıcını göstereceğim. Şöyle dörder sıra beyazla birlikte dörder sıra ördük. Hepsinden birer tane ve kulp kısmında bu şekilde yaptık. Şimdi ise tekrar buradan başlıyoruz. Beyaz ipimizi buraya sabitliyoruz. dört sıra aynı dört sıra beyaz ile öreceğiz ve sonrasında kulp kısmını aynı gösterdiğim gibi yapalım, tamamlayalım ve kenarıyla devam edelim. Evet, bu şekilde tekrar dört sırada burayı örelim. dört sıra şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört sıradan sonra kulp kısmını yaptık. Burayı da aynı şekilde dört sıra örelim ve kulp kısmını yapalım. Kenarıyla devam edelim. Evet, bu şekilde diğer kulp kısmını da tamamladım. Boyut olarak ideal oldu. dört sıra beyaz, dört sıra lila, dört sıra gri, dört sıra yavru ağzı ve tekrar dört sıra beyaz ördükten sonra kulp kısmını yapıyoruz. iki sıra daha beyaz olarak örüyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Boyut olarak gerçekten ideal oldu, güzel oldu böyle. Daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi kenarıyla devam edelim. Kenarı için hemen buradan fıstık yaparak başlayalım. Köşeden, herhangi bir köşeden başlayalım. Köşeden başlamamız önemli. Her noktaya batarak şimdi göstereceğim zaten. Diğer köşede de ikişer tane batıyoruz. Her köşede ikişer tane batacağız ki kastırma olmasın. Her noktaya birer tane batıyoruz. Köşelere gelince bu şekilde iki tane batıyoruz. Hemen kaldığım yerden devam edeyim. Evet, köşeye ipimizi sabitleyelim ve buraya fıstık yapalım.
Fıstığı kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir üzerine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir üzerine sabitliyoruz. Ben bu işlemi iki sefer yaptım. üç seferde yapabilirsiniz. Bir zincir yapıyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum sıradaki yere. Bu şekilde fıstık yaparak geçtim. bir, iki, üç, dört zincir üzerine sabitliyorum. iki, üç, dört zincir tekrar üzerine sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen sıradaki yere geçiyorum. Fıstık yaparak geçtim. bir, iki, üç, dört zincir. Buraya sabitliyorum. dört zincir sabitliyorum. Ben iki sefer yaptım. Dediğim gibi üç sefer yapabilirsiniz. dört zincir sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen sıradaki yere fıstık yaparak geçiş yapıyorum. İki sefer sabitledim. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yan tarafa fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Evet. Kenar kısmında bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Köşe olduğu için tekrar bir tane daha yapıyorum. Köşelerde iki tane yapmayı unutmayalım. Evet, tamamladım. Bir zincir yapıyorum. Hemen buradaki başlangıç noktasına fıstığın üzerine sıkı bir şekilde sabitliyorum. Bir zincirle artık burada ipimi kesiyorum.
Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Köşelere gelince bu şekilde iki tane batalım ki kastırmasın. Böyle boyut olarak da ideal oldu, güzel oldu. Arkası da yine aynı güzellikte böyleydi modelim. Takım olarak tamamladım. Aynı renklerde yaparsanız bu şekilde takım olacaktır. Kesesini ve karesini yaptım. Kanalımda hepsinin yapımı mevcut. Aynı renklerde yaparsanız takım olacaktır. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.